Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yeni konuşmalar çıktı. Aynı e, vantrologların karnından konuştuğu gibi konuşmalar bunlar. Hanımefendi diyor ki, e, Hülya Avşar hanımefendi, güçlü olan güçsüzü yiyecek diyor. Ne muazzam bir felsefe, ne muazzam bir cümle. Bu güçlü olanların geçmişte, güç, güçlü olanların bu hale gelmesine sebep sen, senin bu savunduğun, kurduğun cümleyleki bu zihniyet ve senden birkaç sene öncekiler buna sebep. Siz, sen ve senin gibiler şöhret olmak, ön planda bulunmak, para kazanmak ve her dakika kendinizden bahsettirmek adına babanızdan büyük adamların, adamlara vermiş olduğunuz o aklı hayale gelmeyecek tavizlerin sonucu bu güçler bu hale geldi ve devam ediyor. O tarihlerde, sizden önceki tarihlerde üç tane beş tane olay varsa sizin döneminizde ve verdiğiniz, biraz önce de söylediğim gibi verdiğiniz o tavizlerle bin tane olaya geldi. Öyle tavizler verdiniz ki, öyle bir insana yapılması, yapılmaması gereken, bir insanı hayatı boyunca rencide edecek olayları görmezden geldiniz. Zaman zaman babanız bile işin içine girdi. Anneniz, anneleriniz işin içine girdi. Babanız yaşında, babanızdan belki de büyük adamlarla nişanlanıp ortalara çıktınız. Babanızdan büyük adamların, e, gazino sahiplerinin e, sizlerden bir insandan istemesi mümkün olmayan taleplerini aynen eksiksiz yerine getirdiniz. Şimdi bunları seri vaziyette o jenerasyonun neredeyse yüzde sekseni, yüzde doksanı uyguladı. Gazinocusuydu, iş adamıydı, olmadı, gazete patronuydu, şuydu, buydu derken rezilliğin bini bir paraya gitti. Ve şimdi güçten bahsediyorsunuz. Peki şimdi sorarım sana, sen hangi güçlerle buralara geldin? Sen kendine iyi bir şarkıcıyım diyebilir misin? Ben iyi bir as solistim diyeme şansın var mı? Yok. İyi bir film artisti misin, değil misin? Onu, onu da o tartışmaya açık. Ha, fiziği güzel bir kadın mısın? Evet, fiziği güzel bir kadınsın. Doğru. Başka?
Başka ne var ortada? Başka bir şey yok. Sizler, sen ve senin gibilerin e, o tarihte yine konservatuvar mezunu, sesi soluğu sizden son derece daha e, güzel, efendim bilgisi sizden daha fersah fersah ötede olan, fiziği de son derece güzel olan kadın veya erkek yol verdiniz, verdiniz mi? Vermediniz. O tarihlerde çıkıp dediniz mi ki ya arkadaş bir dakika ya, bu, bu kadının ya da bu adamın hakkını yiyorsunuz siz beyefendi. Yapmayın bunu. Gibilerinde bir konuşmanız var mı? Yok. Güç neredeyse siz oradasınız. Çünkü bunu beyninize nakşetmişsiniz. Senin de yeri geldiğinde Maksim'de bu kadar haysiyetinden oynayan bir teklif getirildi sana. O teklifin e, muhatabı kim? O rahmetli oldu gitti. Şu anda yaşını almış olan eşi de e, aynı muhitte oturuyor. O, o yaşı almış olan o hanımefendiyi üzmemek adına şimdi adını söylemiyorum o ölüp gidenin. Sen o teklifi sana yapıldığında senin yüzünden, senin gıyabında, seni de Maksim'den uzaklaştırdıklarında senin gıyabında ben onun münakaşasını yaptım. Bana e, hadiseyi Burhan Atakan, rahmetli Burhan Atakan e, tam manasıyla anlatınca oranın sahibiyle o münakaşayı ben yaptım. Ki seni de o tarihlerde o kadar tanımıyordum. Anladın mı? Çıkıp sen diyebildin mi ki beyefendi siz ne diyorsunuz ya? Bu nasıl bir konuşma? Yakışıyor mu size? Ben bugün işi bırakıyorum. Bir, deyip bir tavır sergileyebildiniz mi? Yok. Şimdi o tarihte elli tane rezillik, elli tane kepazelik yaşanmış. Bunların hiçbir tanesine A demeyen birileri bugün vantrolog gibi karnından konuşuyor. Niye bu yaşanmış benzer hadiselerin sonunda bu Ayşe Barım'la Serenay Sarıkaya ilk defa mı böyle bir hadiseyle karşı karşıya kalıyorsunuz? Bunlar yani hayatınızda ilk defa mı gördüğünüz şeyler? O gün ne varsa bugün de aynısı var. Zihniyetiniz değişmesi lazım. Zihniyet değişmemiş ki bak gelmişsin elli beş yaşına. elli beş yaşına gelmişsin. Senden üç beş yaşında büyük olan büyük olan altmış yaşına gelmiş olanlar da var. Onlar da buna benzer laflar söylüyorlar.
Ağzınızdan bir doğru dürüst bir cümle kuruluyor mu? Kurulamaz çünkü o tarihte de siz aynı yolları geçtiniz ve aynı stratejiyi uyguladınız. Önce ben, benden sonra tufan. Hiç kimseye yol vermeyin. Çünkü gazino patronlarıyla, gazete sahipleriyle, yapımcılarla sıkı fıkısınız. İşte şartlar ne gerektiriyor artık onu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Onun yolunu tıka, bunun yolunu tıka. O gün de konservatuvardan mezun olan pırıl pırıl insanlar vardı. Bir santim yol, yol vermediler. Bugün de bir santim yol vermiyorlar. Niye bugün bu Ayşe Barım'ı bu kadar e, şey yaptınız, yadırgadınız? O gücün devamı. Menajerleriniz sizi teslim almış. Bu, o gün teslim almıştı, bugün de teslim almış. Çünkü patronla relasyonlarınız iş, işverenle işi yapan arasındaki relasyonun çok ötesinde, çok fevkinde. Allah Allah! Onlar makul ve mantıklı sınırlar içinde kalsa bu menajerler de böyle at oynatamaz. Onlar da bu zaman içerisinde sizin açıklarınızı görüp oya gibi işliyorlar. Çünkü onlar da bu kadar çetrefilli, bu kadar çamura bulanıyorlar ki onun, oradan nemalanmak istiyorlar haklı olarak. Madem bu kadar rezilliği, bu kadar kepazeliği, bu kadar erzelliği, avamlığı madem ben yaşıyorum, o zaman hatırı sayılır da bir para kazanmam lazım düşüncesiyle onların kısıtlı olan yetkileri zaman içerisinde şahit oldukları olaylardan ötürü ellerine silah gibi geçiyor. Ve yeri geldiğinde abaltından sopa göstererek buralara geliyor işler. Ve bu ne garibime giden şu, o tarihte aynı yolu kat etmiş, hatta daha fevkinde kat etmiş olan insanlar da bugün o, o tarihlerde pür pak, sudan, e, sütten çıkmış ak kaşıkmış gibi bugün bunları eleştiriyor. Halbuki yaşadıklarınızı aynen bugün başkalarına yaşatmayın. Öyle değil ki sizin işiniz, ben yaşadıysam o da yaşasın. Bu arada pırıl pırıl akademik eğitim almış, bu işe gönül vermiş. Yeri geldiğinde e, sizin, siz, sen ve senin gibilerinin birçoğunun eğitiminden fersah fersah ötede olan insanlar sürüm sürüm sürünüyor ya.
Ama siz günah keçisi buldunuz şimdi birini. Bir de e, Ayşe Barım'ın ne yapıp ne ettiğini bilmiyorum. Ama aşağı yukarı tahmin ediyorum. Ama öbür tarafta tabii bir de her e, birçoğunun e, gıptayla baktığı, hele hele kendi jenerasyonundan çok geçmişteki elli beş altmış yaşına gelmiş kadınların e, gıptayla baktığı, hatta kıskançlıkla bak, baktığı Serenay Sarıkaya gibi bir meta şeyi de e, kişiyi de elinize geçirdiğiniz için sizi kimse durduramıyor artık. Bu ilk defa sanki oluyor. Hiç böyle bir şey yok. Ya sizin zamanınızda neler oldu arkadaş ya? Neler oldu ya? Çıkın oturun anlatın. Adam Soner Yalçın gibi, Doğan Yurdakul gibi kalemi kuvvetli adamların yazdığı dört yüz elli sayfalık kitaplara düştünüz ya siz. Mit raporlarına düştünüz arkadaş. Bay Pipo kitabı piyasada duruyor. Yüz küsur defa baskı yapılmış. Atsınlar da onun dört yüz ellinci dört yüz otuzuncu sayfasını itibaren okusunlar. Kimler var bak orada. Yani ge- geçmişte bu kadar aynı hataları fersah fersah fazlasıyla yapanlar bugün fazilet bezirganlığına çıktınız ya. Konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Zorla insanı tahrik ediyorsunuz. <coughs> Babanız yaşında adamlarla, altına işeyen adamlarla gittiniz, nişanlandınız ya. O adamlarla nişanlandığınızda, nişanlandığınız zaman adamlar babalarınızdan büyüktü lan. Ananız, anneleriniz işin içinde, babalarınız işin içinde. Mektep medrese görmemiş iş sahipleri o tarihte patronlar. Okul yok, kitap yok, defter yok, kalem yok, hiçbir şey yok. Hasbelkader bir yerlere gelmiş adamlar. Karşılarında elli tane e, mendakka dukka çevirdiniz. Ev elinizde de iki tane kapı var. Bir tanesi cümle kapısı, bir tanesi servis kapısı. Kimin girdi, kimin çıktığı belli değil. Kabadayıları karşı karşıya getirdiniz. Bu benim çok yakın arkadaşımdır, kardeşim kadar sevdiğim kadındır diye bahsettiğiniz kadınlar aynı adamla belli aralıklarla beraber oldu. Oturdunuz, heriflerin ayaklarını yıkadınız. Tanrı muamelesi yaptınız bu adamlara. Ondan sonra da güçten, yani güçlü güçsüzü yer diyorsunuz. Bu gücü elinize geçiren sizin yüzü, sizlerin yüzünden geçti bu güçler bunların eline. Siz bunları bu hale getirdiniz. Bu adamlar ahlaksızdı, bu adamlar ilkesizdi, bu adamların hiçbir prensibi, e, şahsi prensiplerin dışında hiçbir zaman bir vicdani muhasebeleri yoktu. Siz öyle işler yaptınız ki bunlardan farkınız kalmadı arkadaş.
Yani siz de sütten çıkmış ak kaşık falan değilsiniz. Ve sizi zamanında doğru ve dürüst ve namuslu insanlar sizin gıyabınızdan sizi müdafaa ettiği zaman, sizlerin yüzünden başı derde girdiği zaman siz her zaman oyunuzu güçten yana kullandınız. Erkeği kadını. Erkeği kadını. Hiçbir zaman haklının yanında olmadınız. Yok öyle bir nosyon, öyle bir özelliğiniz, öyle bir meziyetiniz yok. Siz silah kimde, güç ondadır diye onun yanında oldunuz. Aradan elli sene, elli beş sene geçti. Hala bugünkü jenerasyonda bile bu kadar haksızlığa uğramış, bu kadar kabiliyet ve meziyet sahibi olan insanların açlıktan evinde oturduğu, hatta intihar ettiği, yüz tane televizyon kanalının olduğu, bu kadar dizinin çevrildiği yerde bu insanlara iş verilmemesini hala çıkıp açık yüreklilikle savunamıyorsunuz. Hala güçten yanasınız. Hala Ayşe Barım tarafından konuşuyorsunuz. Hala paranın yanından konuşuyorsunuz. Madem böyle bir şey yapılmışsa ve bundan bu kadar bizar olan e, oyuncu varsa, kadın veya erkek, siz bunlardan daha kıdemli olmanız hasebiyle bunların yanında durmanız lazım ya. Siz aksine hala gücün yanında duruyorsunuz. Hala gücün yanındasınız. Israrla. Şahsi e, kontaklarınız yüzünden. Halit Ergenç başta aynı şekilde ben işte ne, ne derse doğrudur bilmem ne var. Ya bir de geçtiğiniz yollardan geç, geçirmeyin insanları. Aynı ezginliği çekmişsiniz. Başkalarına bunu yaşatmayın. O zaman bir tekamül etmiş olursunuz. Siz kin ve nefretinizle geçmişte yaşadığınızı ve geçmişte kendi hatalarınızla yaşadığınızı, yaşadıklarınızı bugünkü hiçbir şekilde bu tarakla bezi olmayan insanların yaşamasını istiyorsunuz. Ondan sonra da birileri çıkıp konuştuğu zaman sizinle ilgili o iki üç beş tane zibidi e, karnından konuşan e, fanatikleriniz var. Onlar da oralara yazıyorlar. İşte bunları açıklamak mı lazım? Bilmem ne yapmak mı lazım? Sen bu kadar insanları küçük düşürücü, bu kadar akla mantığa aykırı gelen, güçlünü, güçlüler her zaman güç, güçsüzleri yiyecektir. Bu laf mıdır ya? Bu yakışıyor mu sana? Sen hangi güçle geldin buralara? Hangi eğitiminle geldin? Hangi sesinden soluğundan seni Maksim Gazinosu'na e, hem de İbrahim Tatlıses kadrolu bir yere astrolist yaptılar? Ne, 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 ne okuyordun sen? Sen Itri'den eser mi okuyordun? Dede Efendi'den eser mi okuyordun? Ne okuyordun sen ya?
Eke, ekmek alamazlarsa simit alsınlar diyorlar. Alsın diyorsun halka. Nişantaşı'ndaki konak apartmanını hatırlıyorsun değil mi? Ya. Ataköy'de hatırlıyorsun. Yapma yapma, ayıp. Yakışmıyor sana. Bak boyundan büyük kızım var. Ayıp. El alemin insanların ekmeğinden oynayan insanların bu kadar yanında olmayın. Hadi eyvallah.